Değerli dostlar, evet, bir Mustafa'nın konusu ve konuklarında daha bu şekilde beraberiz. Ve gördüğünüz gibi hemen karşımda şu an Bergama'nın medarı ihtarı derler yani. Medarı ihtar diye bir cümle vardır, kelime vardır. İşte medarı ihtarı Seyhan Canyakan karşımda. Seyhancığım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Ben iyiyim, sen nasılsın? İyi mi keyifler?
Vallahi iyi, iyiyiz. Eylül ayı yaklaşıyor. Biz Bergama'dayız. Bu değişik bir duygu. <laughs> yirmi altı senedir böyle üç dört gün falan gelip kalırdık. Şimdi bu sene artık çok daha uzun kalma şansımız var.
Evet, şimdi değerli dostlar, e, Seyhan Canyakan'ı biz e, tanışalı tabii çok uzun yıllar oldu. E, henüz daha on yedili yaşlardayken radyomuzda başlayan bir süreç vardı. Çalışma, e, tanışmamız öyle oldu. Ve sonrasında yıllarca kendisi tabii Bergama dışında yaşadı ve habire kariyer peşinde koştu. Kariyerden kariyere habire böyle <laughs> koştu durdu.
Biraz.
E, dolayısıyla yoğun bir tempo içindeydi yaşantısı. Ve bundan bir süre önce geçtiğimiz Mart ayının başında kendisiyle yine böyle bir Mustafa'nın konusu ve konuklarında bir program yapmıştık. Dört bölüm halinde de yayınladık ve YouTube'da girerseniz Bergama Best F M'in YouTube sayfasına oradaki söyleşimizi bizzat tekrar izleyebilir, dinleyebilirsiniz. Evet, tekrar ediyorum. Bergama Best F M YouTube sayfasından yapmış olduğumuz, Seyhan Canyakan'la yapmış olduğumuz o programı izleyebilirsiniz. Seyhan Canyakan kimdir'i orada güzel anlattık. Çünkü bayağı uzun bir programdı. Yaklaşık iki saatlik bir program yapmıştık bölüm bölüm.
Ya evet,
O yüzden de dörde bölmüştük onu, iki saati aynı anda vermemek için.
bayağı.
Seyhancığım şimdi şöyle bir değerlendirme yapalım diyorum. Evet, Bergama Kermesi'nde bu yıl aktif bir görev alıyorsun.
Evet, evet.
Daha önce bir kere Kermes'te konser vermiştin. Hangi başkan dönemindeydi? Mehmet Başkan döneminde miydi?
Mehmet Gönenç, iki bin on altı.
Değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
iki bin on altı yılında Ke-, e, Bergama Kermesi'ne gelmiştik. E, o zaman s-, Senfoni Orkestrası ile birlikte gelmiştik. E, y-, e, baş sanatçı bendim fakat arkamda çok değerli sanatçı arkadaşlarım vardı, akademisyenler vardı. otuz beş kişilik bir orkestramız vardı. Asklepion Restor-, e, Asklepion Restoran diyorum. Asklepion Theater'da bir konser verdik. E, ve güzel bir konserdi. Aslında orada benim küçüklüğümden beri hayalini kurduğum en önemli şeylerden bir tanesini gerçekleştirmiş olduk. Yani Avrupa'da gidiyorsunuz, e, konserler veriyorsunuz ya da Türkiye'nin çeşitli yerlerinde önemli konserler veriyorsunuz ama memleketinize vermemiştiniz. iki bin on altıda onu kırdık. Bu sene ise onun üstüne bir tık daha ileriye bir şeyler koyarak tekrar sağ olsunlar. E, Belediye Başkanımız Tanju Bey, e, Bize festivalde yer verdi ve Pergamon Ekos adlı bir projeyle e, Bergamalılara güzel bir konser vermeyi umuyoruz.
Evet değerli dostlar, şimdi e, bilmeyenler için hatırlatayım. Seyhan Canyakan kendisi Bergama'dan yola çıktı ve şu an e, Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde doçent profesörlüğün gelecekti sanıyorum. Bugün yarın geliyor.
üç ayım var. üç ay sonra artık profesörüz.
Üç ay sonra profesör oluyor. Aynı zamanda senin e, sıfatını nasıl koyalım Afyon Kocatepe Üniversitesi'ndeki veya müzik anlamında?
Ben ses mühendisiyim kendim. Yani müzik teknolojisi doçentiyim. Bundan bir ay öncesine kadar sahne sanatlarında bölüm başkanlığım vardı. Fakat e, Müzik Uygulama Araştırma Merkezi müdürlüğüm vardı. O görevlerimden artık istifa etmek zorunda kaldım. Şundan dolayı e, daha önceki projede programımızda bahsetmiştik.
Sozi.
SozyAI adında bir yapay zeka şirketim var. Amerika'da bir ofisi, Türkiye'de bir ofisi. Biraz işler yoğunlaşınca e, idari görevleri yapamaz duruma geldim. Çünkü yurt dışına gitme gelme gibi bazı durumlar ortaya çıkacak. Bundan sonraki süreçte daha hızlanacak e, düşüncesiyle ve sürekli e, ülke içerisinde de, yani Türkiye'de de sürekli seyahat ediyoruz. İdari bir e, yönetim görevi almak istemiyorum açıkçası. Ne yapıyorum? Sadece e, asistanlarımla, yüksek lisans ve doktora öğrencilerimle birlikte derslere, lisans derslerine giriyorum. Haftanın iki günü konservatuvardayım. Üç gün Teknopark'ta işte SozyAI şirketiyle haşır neşir oluyorum e, ve sürekli seyahat halindeyim. Yazları da buradayız artık.
Evet, e, bu yıl itibariyle bundan birkaç ay önce bir e, artık Bergama'da da bir evim var.
Bergama'da. Evet. <laughs> Bergama'da da var.
Hayırlı olsun, evet.
Yani Bergama'ya dedik ki eşimle birlikte oturduk. Hani Bergama'dan da bir ev alalım ki orada da toprağı, yani toprağımızda bir yerimiz olsun.
Evet.
Gidelim yazları uzun bir müddet kalalım.
Şimdi e, SozyAI dediğimiz e, bu yapay zeka konusunda siz e, Amerikalı ortağınla beraber iki ortak yapıyorsunuz bu işi.
Evet. Evet. Evet.
Ve bildiğim kadarıyla da şu an e, KOSGEB'ten de ciddi bir destek aldınız galiba, değil mi?
Evet. Tabii KOSGEB'ten aldık, Teknopark'tan aldık. Ciddi anlamda e, başarılı bir proje oldu.
Ve şu an Türkiye'de ilk üçe giren bir proje sizin. Daha doğrusu bu e, SozyAI öyle bildiğim kadarıyla, değil mi?
Doğrudur. Doğru. Yani e, yapay zeka alanında çalışan şirketler arasında e, başarısını geçtiğimiz hafta itibariyle kanıtlamış oldu. Bugüne kadar biz e, sahipleri olarak Özlem Folk ve Seyhan Canyakan olarak yani bu şirketin başarılı iş yaptığını, yazılımının başarılı olacağını hep öngörüyorduk, söylüyorduk insanlara ama tabii ki e, soru işaretleri oluyordu. Yani şimdi ChatGPT gibi Amerika'da büyük bir OpenAI gibi bir şirket varken, ChatGPT gibi bir ürünü varken niye Türkiye'de SozyAI gibi bir şirket başarılı olur mu olmaz mı gibi soru işaretleri vardı. İnşallah onları da atacağız. Yani bu devlet tarafından da desteklenmiş oluyor bir şekilde.
Zaten Teknopark'a kabul edilmek de ayrı bir proje. KOSGEB tarafından, tek, yüksek teknoloji ürünleri tarafından da destek alınması da önemli bir proje. O yüzden bizim doğru yolda olduğumuzu anlattı. Zaten bu asistan, bizim Sozi asistanımız, yapay zeka asistanı, karşılıklı böyle konuşabildiğiniz ama her soruya sorduğunuz zaman cevap veren, gözünüzün içine bakan, sizi analiz etmeye çalışan, anlamaya çalışan bir yapay zeka karakteri. Hafızasına kitap e, dokümanları koyabiliyorsunuz. E, Ya da Filiz Yayınevi ile bir anlaşmamız var. Bilirsiniz, Filiz Yayınevi hukuk alanındaki kitapları basan, yani bugün avukat olan her kişinin bir, bir kere Filiz Yayınevi'nden bir kitap almışlığı vardır. O kitapların yapay zeka hafızasını yapıyoruz. Avukatın önüne koyabileceği, işte önüne gelmiş bir dosya, E, fakat bin beş yüz sayfalık bir dosya, onu özetleme şansı yok. Bizim yapay zekaya veriyorsunuz o P D F olarak bin beş yüz sayfalık e, o e, şeyi, davayı size elli sayfa şeklinde özetliyor, veriyor ve tavsiyelerde bulunuyor, düşünün. Yani.
Şimdi Seyhancığım, e, bu zaten konu çok uzun bir konu ve bundan sonra fırsat buldukça biz bu konulara yine gireceğiz.
Evet.
Şimdi mümkün olduğunca kısa tutarak hemen şöyle diyelim, e, izleyicilerimiz Sozi'nin ne olduğunu nasıl anlayacaklar?
Sozi e, bir yapay zeka.
Nereye girecekler?
Sozi nokta i o, I O.
Bitti. Bu kadar.
S O Z Y yazalım nokta i o.
Şimdi evet ve değerli e, izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz, bu Sozi'nin iki tane beyni var. Birisi Seyhan Canyakan, bir diğeri de senin Amerikalı ortağın Özlem neydi?
Özlem Folk. Özlem Folk. Özlem Folk.
Folt. Ve Özlem Hanım aynı zamanda bildiğim kadarıyla fitness konusunda dünyanın önemli isimlerinden birisi değil mi?
Evet, e, yani ödül dayandıramıyoruz. Yine gelmezden bir gün önce işte e, profesyonel pro kategoride fitness şampiyonu oldu yani Amerika'da.
Amerika'da. Evet. Ve değerli e, dinleyici ve izleyicilerim, Seyhan Canyakan'ın bakmayın böyle çok mütevazi bir insan olduğuna, ne kadar mütevazi ise o kadar da gerçekten dünya çapında bir isim.
Amerika'da gösterdi.
Özellikle konserleriyle, e, kendi alanındaki müzikleriyle dünyanın en önemli isimlerinden birisi. Mesela bir Fazıl Say bilinir ama mesela ben diyorum ki Fazıl Say'ın giremediği yerlere bile girmiş. Mesela senin bir birkaç örnek var bildiğim kadarıyla e, dünyanın belli başlı ülkelerinde verdiğin konserler var bu anlamda.
Yani
Fazıl Say tarzı oluyor değil mi senin müzik tarzın?
şöyle aslında benim e, müziğe başladığımdan bugüne geldiğim süreç içerisinde birçok tarza hakim oldum ben. Bir dönem evet klasik piyanistim. Yani Fazıl Say'ın e, tarzına benzer tarzla piyanist yapıyordum ama o beni tatmin etmedi. Yani şey yapmadı. Esas içinde yapmak istediğim müzik hep böyle bir etnik, elektronikle karışık bir müzikti. Yıllar yılları devirdi. Artık Fazıl Say gibi klasik piyanist değilim. Hani o Çok ünlü bir piyanistimiz bizim. Türkiye'nin en ünlü piyanistlerinden, dünyanın en ünlü piyanistlerinden. Alan gereği artık aynı kulvarda değiliz. Farklı bir kulvardayım. Biraz da benim artık etnik deep house tarzına döndü. Etnik çalgılarla e, piyanonun birleştiği, elektronik müziğin birleştiği, işte Türk müziği ezgilerinin, e, biraz böyle hafif arabesk ezgilerinin, Türk e, sanat müziği ezgilerinin de elektronik müzikte olduğu bir tarz. Nasıl tanıtayım size? Mercan Dede'yi bilirsiniz, Arkın Allen'ı. Mercan Dede ile Mahmut Orhan D J'yi de bilirsiniz. İkisinin arasındaki tam böyle ortada bir sentez gibi düşünüyorum ben bu müziği.
Evet ve bu arada Seyhan Canyakan'ın e, müziklerini nasıl izlesin dinleyici ve izleyicilerimiz?
Ya YouTube'a girebilirler, Spotify, Spotify'a girebilirler.
YouTube'a girerek Seyhan Canyakan
Spotify'da Seyhan Canyakan dediğiniz zaman bütün albümler çıkıyor zaten orada.
bütün albümlerini oradan izleyebilirler.
Bütün albümler izliyor.
E, ve değerli e, dostlar, evet gerçekten Seyhan Canyakan bizim Bergama'mızın bir gururu. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Tanıdıkça kendisini bana hak vereceksiniz. Bundan hiç şüphem yok. E, bu arada e, sevgili Seyhan, e, Pergamon Ekos kim?
Şimdi biliyorsunuz Pergamon, Bergama yani.
Pergamon Bergama.
Ekos ise yankı demek. Ee, sağ olsun belediye başkanımız festivalden çok önce bizi davet edince Bergama'da e, bir, bir araya geldik kendisiyle. Kendisine e, yaptığımız daha önceki işlerden bahsettik. Gelecekte neler yapabileceklerimizden bahsettik. Sonra dedim ki e, benim bir hayalim var. Şu hayalim de şu. E, ünlü akademik müzisyenlerle Bergama'dan alaylı müzisyenleri birleştiren bir grup ortaya çıkarmak ve bu grup tek bir seferlik olmayacak. E, ülke genelinde çeşitli festivallere katılan artı yurt dışına da Avrupa ve Amerika'ya konserler verebilecek bir grup oluşturmak istiyorum. E, alaylı olarak yetişmiş müzisyenlerden, yetenekli olan genç çocuklardan alıp bu grubun içerisine entegre edip, zaten ben Bergamalıyım, e, grubun başında olarak diğer usta sanatçılarla bir araya getirip bir ortaya bir grup çıkarmaktı. Pergamon Ekos ortaya çıktı. E, Pergamon Ekos'un ortaya çıkmasında da aslında yedi Eylül'de e, Cumhuriyet Meydanı'nda saat sekizde bir konserimiz olacak. Aslında bu konser üç aydır çalışan yirmi beş tane sanatçının üzerinde çalışmış, çalışmış olduğu bir albümün lansmanı da olacak aynı zamanda. Yani bu e, yaptığımız Pergamon Ekos aslında bir müzik albümü ve e, seksen sekizinci yıl e, Bergama kerfesi, kermesine benim ithaf ettiğim bir e, albüm olacak.
Tanıtım olacak.
E, bir sahnede sekiz ya da dokuz kişi olacağız fakat arka planda üç aydır çalışan bunun için yirmi beş tane sanatçı var. Stüdyo var. dört bölgede İstanbul, Ankara, Kütahya, Afyon Daki bazı stüdyolarda kayıtları yapılıyor. İçlerinde çok değerli sanatçılar var. En baştan yukarıdan aşağıya kadar sayarsam Arda Doğan diye bir sanatçımız var. O Kültür Bakanlığı Devlet Opera Balesi'nde baş opera sanatçılarından bir tanesi. Ama Arda'nın e, cazdan e, pop'a, e, Balkan müziğine, operaya, her türlü tarzlara hakim olan bir sesi var. Yani çok kaliteli bir ses. Türkiye'nin en iyi kaliteli seslerinden bir tanesi kendisi. Ee, onun yanında da aslında e, roket mühendisi, esas mesleği roket mühendisi olan ama Türkiye'nin en iyi aslında caz vokalistlerinden bir tanesi, gelecekte ismini çok duyacağınız Ayda Tezcan var. Ayda e, sahnede olacak bizde bir. E, arka planda e, Veli Yöntem var, doçent doktor Veli Yöntem. Ve Veli de e, birden fazla sazları çalabilen virtüöz bir sanatçı. E, sahnede bizimle bir e, kabak kemaneden kemençeye, bağlamaya, işte cümbüşe kadar birçok enstrümanı çalacak. Beni nerede göreceksiniz? Ben tabii ki e, klavyelerin başında olacağım ve elektronik müzik olduğu için, bu biraz böyle etnik deep house tarzında bir müzik olduğu için D J setup'ının başında göreceksiniz. Bunlar yirmi beş e, sanatçının ortaya çıkarmış olduğu bir müzik albümü. Lansmanı da yedi Eylül günü saat sekizde yapılmış olacak. Ve burada bir şey var. E, beni iyi mi kötü mü diye düşündüren bir şey. Bizden sonra hemen Işın Karaca çıkacak. E, aynı gün Işın Karaca ile aynı sahneyi paylaşacağız aslında biz önlü arkalı olarak. Burada tabii bazı sıkıntılar var. Şöyle bir sıkıntı var. E, sahnede öncesinde sound check olayı olması lazım. İki farklı orkestra olacak. İşte o problemleri gündüzden çözebilmek ve her şeyin tıkır tıkır işliyor olması lazım. O problemleri halledebilirsek e, sanatçılar e, da ve dinleyicilerin çok rahat edeceği bir gün geçireceğimizi düşünüyorum ben yani.
Evet, e, pekala şarkılar e, ve bestelerin oluşturulma aşaması nasıl oldu bu e, Ekos'ta? Ekos deyince Eko, yani o sesin yankılanması anlamına geliyor değil mi?
Eko, yankısı.
Eko.
Evet, evet, evet.
E, Ber- Pergamon Eko su.
Yani Pergamon'un
Pergamon Ekosu, dünyaya yayılışı gibi olacak.
dünyaya yaymak niyetim. Öyle. Pergamon Ekos olsun. Ama tabii bu bir hayal. Olur mu?
E, değerli dostlar, şimdi bakın hayal dediği şey, Seyhan zaten bunları gerçekleştirmiş.
Olmaz mı? Bakarız.
Dünyanın mesela bildiğim kadarıyla e, en ünlü e, atıyorum yerlerde verdiğin konserler var senin, öyle biliyorum.
Oyun müziklerini yap. Ya iki yüz yetmişin üzerinde bestem var. Ee, yirmi yedi ülkede konser verdim. Ee, Polonya, Türkiye İşbirliği'nde altı yüzüncü yıl kardeşlik, e, Türkiye-Polonya ilişkilerinin altı yüzüncü yılında Żelazowa Wola'ya Chopin'in piyanosuyla konser verilmek üzere davet edilen sanatçılardan bir tanesi oldum.
Oyun müziği yaptım. E, Battlefield bir fragman müziği yaptım.
O Battlefield'deki müzik sana ait.
PlayStation üzerindeki çok PlayStation oyunları, ondan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tanıtım müzikleri, e, ka- kamu spotu, Sağlık Bakanlığı'nın kamu spotu müziklerinden tutun reklam müziklerine.
Bir de PlayStation oyunlarında sana ait olan bir müzik var bildiğim kadarıyla. Evet.
E, yani şu an böyle düşündüğüm zaman aa, bu da vardı, bu da vardı, bu ama biyografime girip bakan insanlar bazen şaşırdıklarını söylüyorlar.
Evet, tekrar edelim. Seyhan Canyakan'ın biyografisine internet üzerinden girin değerli dostlar.
Evet.
Abartmadığımı anlayacaksınız. Gerçekten Bergama'nın medarı ihtarı ee, ve gerçekten dünyaya açılan bir pencere benim gözümde Seyhan Canyakan. Hani diyor ya işte Ekos, Pergamon Ekos dünyaya açılacak. Bunu söylerken e, mübalağa etmediğimizi anlayacaksınız. Yani mübalağa etmediğimi anlayacaksınız.
Doğru.
E, ve değerli Seyhancığım, e, bir de bizim Sozi'miz var, meşhur Sozi. Şu an ne durumda Sozi?
Sözü iyi gidiyor. Yani işte dediğim gibi e, yapay zeka yazılımımız bizim tamamlandı. yüzde doksan beş oranında tamamlandı. Ufak tefek testleri var. Testleri üzerinde e, geçiyoruz. Artık bir otele gittiğiniz zaman e, ya da bir restoranta gittiğiniz zaman bir tablet içinde ya da büyük bir ekran içerisinde bir tane yapay zeka üç D karakter sizin gözünüzün içine bakıp konuşuyorsa e, bu karakter e, Sozi tarafından üretilmiş bir karakter olacak. Bunun iyi tarafları var, kötü tarafları var tabii şöyle. Atıyorum biz bunu bir otele koyduğumuz zaman resepsiyonist görevi olacak. Tabii bazı e, otellerdeki e, fiili olarak çalışacak resepsiyoncuya ihtiyaç kalmayabilir. Öyle bir durum da var, söz konusu da var.
Robot oluyor değil mi bu Sozi aynı zamanda?
Robot. Ama şöyle bir, yani hayat doldur boşaltlardan itibaren mesela ben o karakteri yapabilmek için iki yazılımcı daha işe alacağım. Yani o otelde çalıştırmak için ben yazılımcı satın alacağım. Belki otel azaltmaya gidecek ya da başka şeye gidecek. Fakat buradaki en önemli olan şey yirmi dört saat boyunca hiç yorulmayan, hiç problem çıkartmayan, müşteri geldiği zaman işte hep güler yüzlü davranan ve bütün sorunları, sor-, şeyleri genel müdüre ya da otelin sahiplerine hemen ileten bir karakter karşınızda olacak.
Bir robot çıkacak karşısına.
Ya da bir okula gideceksiniz, e, okulda karşınızda bir yapay zeka asistanı ve onunla İngilizce konuşabileceksiniz. Sürekli e, bir öğrencinin İngilizceyi öğrenebilmesi için
Kaç dil biliyordu bizim Sozi robot?
yüz altı dil biliyor.
yüz altı dil.
yüz altı dil. Yani Japonca bile konuşabilirsiniz.
Tercüme ediyor anında.
Tabii yüz altı dil konuşabilirsiniz. Mesela bazı çocuklar var okulda konuşmak istemiyor ya da sizle İngilizce konuşmak istemiyor. O karakteri alıp karşısında e, sizle konuşabilecek. Hemen göstereyim bir taraftan da. Şeyi görmüş olduğunuz bizim Sozi yazılımımız bu. Karşılıklı bunu alıp elinize telefonda Türkçe, İngilizce, Arapça, Çince, Fransızca konuşabileceğiniz bir karakter. Orada bekliyor bizi aslında, dinliyor da yani şu an.
Evet. Öyle mi?
Şey yapıyor ama şu an interneti kapattım, açmayalım, e, rahatsız telefon şey.
<laughs> Şu an bizi dinliyor. İstersek müdahale edebilir mi konuşmalarımıza ya da sorular sorarsak cevaplarını verir bize.
Yani ona izin, izin verirsek şey yapabilir ama şu an sistemi kapalı, yani yukarıdan uçak modunu aldığım için şey değil. Sadece E, şey yapıyor. Yapay zeka yazılımına ulaş, ulaşamıyoruz yani.
Evet, Sozi.
Sorry. Tabii ki.
Ee, ve değerli dostlar, evet, Seyhan Canyakan, Bergama'nın medarı iftiharı Seyhan Canyakan'a bir soru daha soralım. Pekala, sanal asistan kermeste görev alacak mı? Seyhan.
Evet, o, o aslında beni en çok, en çok mutlu eden şey o.
Onu da yapsın artık yani.
İlk defa yani bu Türkiye'de bir e, festivalde bir sanal asistan görev alacak. Ne yapacak? Örneğin e, bizim karakterlerimiz, çeşitli karakterlerimiz var. Bakın hemen göstereyim size. Animasyon karakter. Aa, açamadık ya. De. İngilizce şey açayım hadi. Tabii bana telefon durmaz bir türlü, çok gelir. Şöyle hemen Nike'ı açayım size göstereyim ki internetimi de kapatacağım. Çok da böyle rahatsızlık vermeyelim.
Evet.
Bilirsiniz Nike heykelini, yani Nike heykelini bilirsiniz.
Nike heykeli. Hı hı.
Nike tanrıçası.
Evet.
Biz de Nike tanrıçası animasyon karakter yaptık. Bu Nike tanrıçasını işte gelecekler Bergama ile ilgili bazı sorular soracaklar karşılıklı insanlar. Bergama'nın tarihini anlatacak.
Anlatacak. Bu da Sozi ürünü bir robot.
Ondan sonra evet, Nike, Nike heykelini yap, böyle tasarlamış olduk.
Nike heykeli. Evet değerli dostlar, bu çok önemli bir e, konu. Bergama Kermesi'nde Nike heykeline siz sorular soracaksınız, o da cevaplayacak. Pekala, bu Nike heykelinin, yani bu Sozi'nin kurucusu kim? Evet, Seyhan Canyakan.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ
Bu işin beyni o ve şu an dünyanın en iddialı yapay zekasını gerçekleştiren iki kişiden biri, iki ortak oluyorlar. Seyhan Bey ve e, ortağı Özlem Hanım. Ve şu an karşınızda kendileri derken ben boşuna demiyorum Bergama'nın medarı iftiharı Seyhan Canyakan diye. Evet Seyhan'cığım, e,
Yani Nike şöyle özelliklerini söyleyeyim. Mesela belediye hakkında, e, belediyenin yapacağı projeler hakkında bilgiler verebilecek, Bergama'nın tarihi, Bergama Kermesi'nin tarihçesi ya da Bergama Berg, Bergama'nın e, kermes programı ile ilgili insanların merak ettiği şey ya da en önemli özelliği tabii dediğim gibi birçok dili aynı anda konuşuyor.
ne sorurlarsa soracak hepsini.
Yarın kermese burada bir turist e, kafilesi geldiği zaman turist kafilesi Bergama Kermesi'nin ne olduğunu direkt yapay zekadan öğrenebilecek. E, bunu birkaç böyle Bergama'nın birkaç bölgesine yerine koymak istiyoruz. sekiz gün boyunca yapay zeka ile birlikte e, kişiler karşılıklı konuşabilecekler, tartışabilecekler.
Evet, süper bir e, şey olacak. E, buna ne diyelim adına? Şölen gibi bir şey olacak yani bu. Hiç görmediğimiz yeni bir e, özellik ve e, bu yıl Bergama Kermesi'nin kültüre ve sanata ağırlıklı bir kermes festivali olmasında perde arkasındaki isimlerden birisi de Seyhan Canyakan olacak değerli dostlar.
Evet, evet. Yani biz desteğimizi vermeye çalışıyoruz.
Ben öyle düşünüyorum e, ve öyle biliyorum. E, o yüzden de Seyhan'cığım seni tebrik ediyorum ve gerçekten ben de onu isterdim. Kültür sanat çok önemli.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ve e, bu anlamda da sen Bergama'dan yetişen bir kültür sanat adamı olarak bu yıl bu kermeste aktif rol almandan ben son derece mutluluk duyuyorum.
Biz şimdi Pergamon Ekos'tan bahsettik ama sağ olsunlar yani kermeste bizim e, faaliyetlerimize çok yer verdiler e, komitemiz. Örneğin üçünde e, bizim gene e, bizimle çalışan ve Türkiye'nin en iyi caz grupçusu, şey, caz sanatçıları olan Samet e, ve Samet'in bir caz grubu gelecek. Arda Doğan'ın yine e, Ana Caz Band diye bir e, grubu var. Onlar da Bazalika'da ayın üçünde yedi buçukla on arasında iki tane caz konseri olacak ve ilk defa Bazalika'nın içerisinde, Bazalika'da bir böyle bir caz tarihi konser yapacağız.
Tam o tarihe uygun bir konsept olacak.
Evet. E, Samet ve Saffet e, bu çok iyi sanatçılar. Bu arada Arda Hoca'nın Ana Caz Band grubu çok iyi. Aynı zamanda altısında Berkame'de e, çocuk operamız olacak. Yani o çocuk operası da bizim e, ekibimizden gelen arkadaşlarımızın oluşturduğu. E, o çocuk operası da ilk defa Bergama Festivali'nde, bir festivalde, yani Bergama'ya ait olan Kermes Festivali'nde bildiğim kadarıyla ilk defa bir opera sahne alacak.
E, onun haricinde yedisinde de saat sekizde Pergamon Ekosu olarak bir sahne alıyoruz. İçerisinde Pergamon Ekosu'nun yalnız şarkıları şöyle: Bergama'ya ait türkülerin sözlerinden ya da bazı türkülerin alıp böyle yeniden coverlanmış ve elektronik müzikle birleştirilmiş operayla, şanla, cazla, e, Türk müziğiyle, işte kemençeyle, kabak kemaneyle, klarnetle birleştirilmiş hali. E, aynı zamanda sahneden de e, Ahmet Duraç klarnette, e, Burak Gezgin, e, o da benim yeğenim olur. E, perküsyonda yine Fırat Harput perküsyonda olacak, cello sanatçımız olacak Dilşat bizde sahnede, keman sanatçımız olacak Erdem e, bizlerle birlikte. Yani güzel bir konser. E, o, o hafta iyi bir sanatla doymuş hafta bekliyor bizi. Bir de e, zannedersem Şakir Süter e, ödül töreni var. Gazetecilik ödül töreninde arada da bir cello dinletisi olacak Dilşat'ın. Onu da biz organize ettik, getirdik sağ olsun. E, festivalin sanatla ilgili olan tarafında e, bize değer verdikleri için teşekkür ediyoruz.
Vallahi ben de gerçekten e, burada bu yılki kermeste özellikle senin varlığının e, bu şekilde ön plana çıkmasından memnun oldum. Çünkü sen Bergama için bir değersin. Bu değeri biz şimdiye kadar yeterince değerlendiremiyorduk. Tanju Başkanıma ve ekibine de gerçekten bu konuda çok teşekkürlerimi sunuyorum e, bu vesileyle. E, Seyhancığım yolun açık olsun ve bundan sonra değerli dostlar Seyhan artık Bergama'da aynı zamanda yeni bir ev aldı. E, şimdiye kadar Afyon'da yaşıyordu. Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde e, doçent olarak görev yapıyordu ve işte iki üç ayı kalmış profesörlüğüne. E, ama artık e, akademik görevlerini de bir tarafa bırakıp Sozi diyor. Benim dünyam Sozi diyor galiba, değil mi bundan sonra?
Şöyle yanlış anlaşılma olacak.
Ben öyle anlayabildim. Yani yanlış anlamış da olabilirim.
Yok, profesörlüğümü yine e, devam ediyorum. Yani konservatuvarda devam edeceğim.
Evet.
Belki de profesörlüğü aldıktan sonra İzmir'de bir üniversitede devam etme şansım olabilir. Avrupa'da bir üniversiteden teklif var. Belki orası da olabilir ama yazları en azından iki ay buradayım.
İki ay Bergama'da kesin.
E, belli de olmaz. E, yine burada dillendireyim. E, en büyük hedeflerimden bir tanesi aslında memleketime bir konservatuar kurup orada gelip artık alaylı yetişmiş olan, çok yetenekli olan bazı müzisyen kardeşlerimizi akademik olarak da geliştirip alaylı akademik çok iyi müzisyenlerle barındıran bir kurumu burada yapma oluşturmak.
Düşünsenize değerli dostlar, kültür ve sanat adına Bergama e, dünyaya kültür ve sanat kenti olarak yazdırmış olan bir Bergama'da, Bergama'nın bağrından çıkan Seyhan Canyakan'ın böyle bu tip güzel hayalleri var.
Yani.
Desteklenmeye değer mi? Vallahi bence sonuna kadar değer. Çok teşekkür ediyorum sevgili Seyhan. E, kaldığımız yerden devam edeceğiz değerli dostlar daha sonra. Şimdilik bu kadar.